Ortaya. Mesela Orhan Cem Çetin gibi. O da e, bu fotoğrafları çekerken, e, daha doğrusu düzenlerken, e, eskiden sahaflarda bulduğu kavuşamayan bir aşkın hikayesinin mektuplarını kullandı. E, ve ayrıca köprünün aslında e, izin vermeye yetkisi olan bir obje gibi göründüğü varsayımıyla e, dar boğazdan geçemeyen gemiler ve de aynı zamanda da e, ulaşılamayan, e, gerçekleştirilemeyen her şeyin e, bir efsane, bir e, deyiş olduğunu düşünerek e, Haliç'in altınları diye bir o kurşun balıklardan bir e, şey, görsel çizgiler.
Evet. Yani bir hikaye yazdı köprü için, bir hikaye yazdı.
Evet, onun, evet, evet, köprü için farklı bir hikaye.
Zaten bütün köprülerin hikayeleri vardır değil mi?
Evet.
Küratörümüz Engin Hanım'dan, Engin Özendes'ten bu sergiye bir davet aldığım zaman çok mutlu oldum. Gerçekten çok kıvanç vericiydi ve çok ilgimi çekti. Özellikle de benimle birlikte yine bu sergide yer alacak diğer beş arkadaşım ve altımızın bir araya getirdiği gam da ilginçti. Ve sergiyi izleyenler hemen görecekler ki hakikaten aynı kavram üzerine çok farklı yorumlar ve çok farklı bir görsellik üretilmiş durumda. Herkes kendi sözünü söylüyor ama ortaya bir büyük cümle de çıkıyor. O anlamda hepimiz için bildiğim kadarıyla tatmin edici bir sergi oldu. Benim için yorumlaması zor bir konuydu çünkü sonuçta İstanbul'da yaşayan bir fotoğrafçı için veya herhangi birisi için, bir İstanbullu için Galata Köprüsü neredeyse bir klişe. Hakkında söylenmemiş söz neredeyse yok artık. Çok hakim bir görüntüsü var. Bununla ilgili birçok fotoğrafçı da bugüne kadar birçok işler yapmış durumda. İşte edebiyatçılar onunla ilgili yazmış durumda. Onun üzerinde filmler çekilmiş durumda. Birçok şey söylenmiş ve birçok şey yapılmış köprüye dair. Yeni bir önerme getirmek, yeni bir yorum getirmek bu kavrama çok kolay değildi. Ben de düşünmeye başladığım zaman ilk üstünde durduğum şey köprünün iki yaka arasındaki konumuydu. Çünkü köprüler daima iki yakanın birbirine yaklaştığı yerlerde yapılıyor ve bu iki yaka arasında da bir rekabet yaratıyor. Zaten insan doğasına baktığımız zaman ve belki de kainatın kurgusuna baktığımız zaman bir karşıt bulma ve kendini bu karşıt üzerinden tanımlama çabası görüyoruz. Hiçbir şey karşıtı olmadan var olmuyor. Ama köprünün kendisi nispeten kimliksiz, iki tarafa da ait değil. Onları buluşturamıyor ve uzlaştıramıyor. Yani işte Boğaz Köprüsü'nde de bunu görüyoruz.
Bir yakaya yaklaşırken işte Avrupa'ya hoş geldiniz, diğer tarafta da Asya'ya hoş geldiniz yazıyor ama köprünün üzerindeyken hiçbir yerdesiniz ve hiçbir yere ait değilsiniz o sırada. Bu köprüde de böyle bir durum var. Yani buluşturmuyor ve uzlaştırmıyor. Böyle düşünmeye başlayınca da işte yavaş yavaş ortaya bu işler çıktı. Özellikle mektuplar bir süredir benim arşivimde duran hüzünlü bir aşk öyküsüne dair, kimliğini saklayan, sadece A harfiyle imza atan Amerikalı bir kadının ofisi Beyoğlu'nda olan, adının sadece Faruk olduğunu mektuplardan görebildiğimiz bir e, Türk'e gönderdiği e, aşk mektupları ve e, muhtemelen de hiçbir zaman kavuşamamışlar. Yani Doğu ile Batı'nın bu egzotik ve imkansız aşkını bu şekilde ben tanımlamaya çalıştım. Bir kısmı bunlar işlerin. Onun dışında iki tane büyük tablo var. Bunlardan bir tanesi Haliç'in Altınları adını verdiğim olta kurşunlarından oluşturduğum bir sualtı sahnesi. Çünkü köprü aynı zamanda bir darboğaz oluşturuyor ve bir geçiş kontrolü ve bunun sağladığı bir iktidardan söz etmek mümkün. Bu suyun altından geçen balıklar için de geçerli. İşte Haliç'ten geçmeye çalışan Fatih Sultan Mehmet için de geçerli. Yani geçişin daraldığı yer ölümcül bir yer haline geliyor. Bir tuzak haline geliyor. Geçilmesi çok zor bir yer haline geliyor. Ve köprüye gidip baktığınız zaman birçok insanın balık tuttuğunu görüyorsunuz. Çünkü yol daralıyor ve balıklar oradan geçmek zorunda ve orada avlanıyorlar artık. O yüzden biraz işte bu e, ketum, ölümcül, ne tarafa gittiğini bilmeyen, aslında hiçbir yere de gitmeyen ağır e, kurşunları bir sualtı sahnesi haline getirmeye çalıştım. Böyle bir atmosfer kurmaya çalıştım. Ee, onun karşısındaki Darboğaz adını verdiğimiz e, tabloda yine esasen aynı kavrama dair ama bu defa suyun üstünde. Bunlar da İstanbul Boğazı'ndan geçiş için izin bekleyen e, gemiler. Yeni kapı açıklarında bunlar e, birikiyorlar e, genellikle. Ama burada biraz daha soyut bir sahne olarak ufukta bekleşen o büyük cüsselerine, güçlü motorlarına ve uzun yollar kat edip gelmiş olmanın getirdiği belki de gözü pekliğe rağmen basit bir izin için ufukta bekleşip duran ve bu geçiş kontrolünü sağladığı iktidara boyun eğmiş, zavallılaşmış, küçülmüş gemileri gösteriyor. Bunda da yine belki hayatın kendisine dair bir şey var.